Hoş geldiniz kıymetli dostlar. Bugün hayallerin ve din dostunun ne kadar kıymetli olduğunu Mevlana'dan dinleyelim. Her şeyin hayali insanı o şeye çeker. Bağ bahçe hayali insanı bağ bahçeye çeker. Dükkan hayali insanı dükkana. Fakat bu hayallerde, düzenler de gizlidir. Görmüyor musun ki filan yere gidersin, pişman olursun. Hayır sanmıştım ama değilmiş dersin. Seni çeken gerçekte odur. Gerçekte çeken birdir. Fakat sayılı görünür. Görmez misin ki bir adam 100 şey ister, çeşit çeşit dileklerde bulunur. Börek istiyorum, helva istiyorum, meyve istiyorum, hurma istiyorum der. Bu istek sayıyı dile getirir. Ama temeli birdir. Temeli açılıktır. O da birdir. İnsan tek çeşit yemek yerde doyarsa bunların hiçbirine gerek kalmaz der. Şu halde belli oldu ki 10 değil, 100 değil, birmiş. Sayılarını ancak sınamak için yaptık der Mevlam. Padişahın biri birisine 100 kişinin geçineceği kadar dünyalık vermişti. Ordudakiler bu işin aleyhinde bulunuyorlardı. Padişah kendi kendine elbet bir gün dedi, size gösteririm. Neden bu işi yaptım anlarsınız. Zaman gelir geçer. Devlet savaşmak zorunda kalır. Savaş esnasında ordunun gücü azalır ve yenilmeye başlar. Herkes ne yapacağını düşünürken bu kararsızlık herkesin savaşta kaçmasına sebep olur ve herkesin kaçtığı, ordunun katledildiği bölgede yalnız oydu kılıç vuran. Allah'ın adını anıp düşmanlarla tek başına galebe çalan o adamı gören padişah, işte dedi, o işi bunun için yaptım ben. Ordu tekrar silkelenip yenilme duygusunu şehadet mertebesi ile yer değiştirip savaşmaktan galip bir şekilde döner. Aslında insan ayırt etme kabiliyetinden, garezlerinden arıtması gerek. Bir din dostu araması gerek. Din dostunu tanır ama siz ömrünüzü ayırt etme kabiliyetinden mahrum halde geçirdiniz de onun ayırt etme kabiliyeti arıklaştı. Din dostunu tanıyamıyor. Sen ayırt etme kabiliyetinden mahrum olan şu bedeni beslemedesin. Ayırt etme bir huydan ibarettir. Görmüyor musun? Delinin de bedeni var, eli ayağı var. Fakat ayırt etmesi yok. Her pis şeye el atıyor, tutuyor, yiyor. Ayırt etme şu görünen bedende olsaydı pisi tutmazdı. Hasılı bildik ki ayırt etme latif bir anlamdır. O da sendedir. Sen gece gündüz şu ayırt etme kabiliyetinden mahrum olan bedeni beslemeye koyulmuşsun. Nasıl oluyor da sen hep şu bedeni geliştirmedesin? Onuysa tamamıyla bir yana atmışsın. Bu beden ayırt etme kabiliyetiyle durur. O kabiliyet bedenle durmaz. Allah'tan ümit kesmemek gerek. Gerçekten de kafir topluluklardan başkası Allah rahmetinden ümit kesmez. Umut eminlik yolunun başıdır. Yola gitmiyorsan bari yol başını gözle. Eğrilikler yaptım deme. Doğruluğu tut sen. Hiçbir eğrilik kalmaz.
Doğruluk Musa'nın sopasına benzer. O eğriliklerse büyüler gibidir. Doğruluk geldi mi hepsini yer gider. Kötülük ettiysen kendine ettin. Senin cefan nereden ona erişecek? Bu olayı Taha suresinin 56'dan 70. ayetlere kadar Kur'an'dan okumak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Andolsun biz ona, Firavun'a bütün mucizeleri gösterdik de o bunları yalanladı ve reddetti. Şöyle dedi: Ey Musa, sihrin ile bizi yurdumuzdan çıkarmak için mi geldin? Biz de mutlaka sana karşı onun gibi bir sihir yapacağız. Bunun için seninle bizim aramızda uygun bir yerde senin de bizim de vazgeçemeyeceğimiz bir buluşma vakti belirle. Musa, buluşma vaktimiz bayram günü insanların toplandığı kuşluk vaktidir dedi. Bunun üzerine Firavun ayrılıp hilesini kuracak sihirbazları topladı. Sonra geldi. Musa onlara şöyle dedi: Yazıklar olsun size. Allah'a karşı yalan uydurmayın, yoksa sizi azap ile yok eder. Allah'a karşı yalan uyduran mutlaka hüsrana uğramıştır. Sihirbazlar işini kendi aralarında tartıştılar ve gizli gizli konuştular. Şöyle dediler: Şüphesiz bu ikisi sihirleri ile sizi yurdunuzdan çıkarmak ve en üstün olan dininizi ortadan kaldırmak isteyen birer sihirbazdırlar. Öyleyse hilelerinizi toplayın, birbirinize destek olun, sonra sıra halinde gelin. Bugün üstün gelen muhakkak başarıya ulaşmıştır. Sihirbazlar, ey Musa, ya önce atmayı tercih edersin ya da ilk atan biz oluruz dediler. Musa, yok önce siz atın dedi. Bir de ne görsün? Onların ipleri ve değnekleri yaptıkları sihirlerden dolayı kendisine hızla sürünür gibi görünüyor. Bunun üzerine Musa içinde bir korku hissetti. Şöyle dedik: Korkma ey Musa, çünkü sensin en üstün olan. Sağ elindeki değneğini at ki onların yaptıklarını yutsun. Şüphesiz yaptıkları bir sihirbaz hilesidir. Sihirbaz ise nereye varsa kurtuluşa eremez. Musa'nın değneği sihirbazların ipleriyle değneklerini yutunca sihirbazlar hemen secdeye kapandılar ve Harun ve Musa'nın Rabbine inandık dediler. Hoşça kalın kıymetli dostlar.